Arkadaşlar. Bugün oynuyoruz.
Bugün biz Masal'ın evine geldik. Masal ne yapıyorsun?
Barbie.
Senin Barbie evin mi var?
Hi guys. Hi Barbie. Hi guys. Hi Barbie. Hi guys. Hi Barbie. Hi guys. Barbie evi var. Ve evini oynuyorum şu an.
Hadi Barbie. Barbie'niz bu mu? Gelin Barbie. Masal başka Barbie'nin var mı?
Yokmuş.
Yok muymuş?
Var mor. Ba bu. Ba bu. Ama o yokmuş.
Hadi. Oo, Barbie'nin mutfağı da var.
Koca ayı. Koca ayı bir şey diyeceğim. Seninle tanışalım. <laughs>
Bakalım Barbie'nin evini tanıt Naciş bize bir.
Masal!
Masal Barbie'nin evini mahvetti.
<laughs>
Hadi Naciş, bu ne? Bu ne? Burası neresi?
Mutfak. Anne burada niye yapma?
Oo, burası da kapısı mı?
Hı. Anne yapma. Ya!
Masal. Deprem oldu evde.
Hayır. Ben seni döveceğim şimdi.
Arkadaşlar.
Diyeceğim. Ben seni çok seviyorum. Hadi gel yemek yiyelim.
Masal. Barbie'nin yatağı nerede?
Na na na. Buraya çıkayım.
Nerede? Oo.
Aa düştü.
Naciş ne yapıyor?
Kocayı. Yaptı kocayı ya. Bakayım.
Masal başka bir şey bilmiyor musun sen?
Kocayı yapmış. Oo, bana ne? Hırsızlanmış.
Oo, Barbie'nin elbise dolabı da var.
Aa, düşmüş yine.
Barbie'nin yatağı da var.
Ne yapsam acaba ya? Acaba ne yapsam ya? Yemek mi yapsam?
Hadi Barbie yemek hazırlasın.
Aa, ben düştüm. Koyayım koyayım. Evet! Bir havuzu vardı. Bir dakika. Havuzu. Bak. Hadi. Oh, burada. Burada bir şeyler var.
Ama önce Barbie'nin gelinliği çıkması gerek.
Ama bu limonata. Limonata. Bu da şöyle bir şey. Havuç. He, buraya iniyor.
Aa, oraya mı? Yatakta zıplıyor bak koca ayı.
Bak.
<laughs> Yatakta zıplıyor.
Bozulmuş bak bu. Anne.
Kim bozmuş onu? Şıpla.
Şıpla, şıpla.
Hadi yemek hazırlayın Barbie'ye.
Yemek yemek Barbie.
Naciş ne yapıyorsunuz?
Yemek yapıyoruz.
Oo, Barbie'ye yemek mi hazırlıyorsunuz?
Buzdolabına koyalım.
Masal sen ne yapıyorsun?
Çocuğu buzdolabına koyalım.
Orası Barbie'nin yatağı.
Çık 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 çık. Hayır, ikisi yatıyorlar. Çık çık.
Hmm.
Burada koca yatıyor. Buralarda, burada. Burada da Barbie yatıyor.
Burada Barbie'nin arkadaşları var.
Evet. Evet. Onu koyalım, bunları oraya oturalım.
Evet.
Bardak. Masanın gözlüğü var. Hadi sen.
Masalın oyuncakları var burada.
Bardak. Şişesi var, su var.
Masal Osman Masal'a çay hazırladı.
Ne bardak? Hadi şuraya bardak. Örtü.
Hadi Barbie'nin yemek masasına yemekleri hazırlayın.
Tamam ya. Anne, anne. Anne, anne. Anne bir uyanır mısın? Ama yayın. Anne. Uyanım efendim. Uyan. Uyandım. Uyandım. Bana yemek yap. Barbie yapıyorum. Tamam, acıyorum. Barbie yapıyor. Barbie. Barbie yapıyor. Ama bunlar da teyze olsun.
Masal'la Naciş'in oyunu.
Bak bu da annemin ekmek şeyi. Ekmek şeyi. Ekmek.
Alın aynasıyla tarağını da koyun odasına Barbie'nin.
Oğlum.
Masal, Barbie'nin aynasıyla tarağını al.
Ay burada. Es burada. Bak ben gördüm.
Hadi Barbie'nin karnı acıkmış.
Hemen hemen. Ben <laughs> koyayım böyle.
Masal sen ne yapıyorsun?
Azıcık da koy. Çünkü tabak yok için bunları yapıyorum. Kullanıyor. Anne bunun bir büyük.
Barbie'ye balık pişirin.
Hayır. Ben bakayım, dur bakayım. Mama. Anne bu var.
Hadi masaya oturtturun bebeklerinizi, hadi yemek yiyecekler.
Anne oy oy. Evet. Çok
Naciş bak Barbie'ye koltuk dolap falan buldum.
Bak bak. Masanın yüzüğü.
Hadi bunları eve koyun.
Anne bak benim altınlarım orada.
Tamam. Hadi bunları eve koyun. Eve yerleştirin bu eşyaları.
Yatak odasını
Bunu da salona koy koltuklara. Masal tuvaletini mi yapıyor bebek?
Masal. Ya koyamıyorum masal. Şurada dur.
Masal bebeğin tuvaleti mi gelmiş?
Gelmiş. Bu da içer. Şuraya da içer yapayım. Masal içer yapacağım. Anne. Anne.
Ne ala? Yaptın mı Masal?
Anne. Anne bu
Ne? Kim bozdu oğlum onu? Naci sen ne yaptın?
Baba uyuyorum ben de.
Naci de koltukları oraya yerleştirmiş.
Masal ya bırak bir.
Masal, bana çay hazırlar mısın?
Aman. Ben de hazırlarım. Bak.
Çok güzel.
Çaydanlık. Bak. Anne bak.
Evet.
Anne. Bak.
O ne Osman?
Şimdi içecek koyalım. 1, 3.
Masal, koca uyuyor mu?
Uyuyor.
Bebeğin nerede?
Bu da bir. Uyanmıyor. 1, 6, 15. 5,
Kapı çaldı. <laughs>
6, 7, 6.
Naci sen ne yaptın?
Ben tost makine yapıyorum. Buraya koyayım. Ama düştü.
Tost makinesi mutfağa koyulur.
Ben onu başka bir yere koyamıyorum.
Masal ne oldu? Kim düştü?
Bu. Anne başka bir yere koyamıyorum.
Acıdı mı?
Anne burası.
Ne Osman? <gasps> Oo, o ne?
Anne tuvaletine çek. Pas pas. Sen düştü mü? Pas pas.
Tuvalete mi koyuluyor?
Pas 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 pas.
Ha, pas bas pas.
Ay ya.
Paspasımızı da koyduk.
Ama benim hayvan
Burada da bahçe havuzumuz var.
gelmiştim. Ama köpek yuvası.
Masal ördeği havuza koyalım mı? Bak. Koydum.
Ay, bu da lazım. Bunun bebeğin saçını koyalım.
Evimizi mahvettiniz. Evet, Masal'la Naciş anlaşamıyor. Arada kavga ediyorlar.
Hadi gelin yemek yiyeceğiz. Onlar video mu çekiyor?